Birbirine dargın olan eşlerin, karı koca arasında huzursuzluk olan eşlerin barışması için okunacak ayet-i kerimeler. İmam-ı Senusi büyük velilerden El-Mücerrabat isimli eseri var. Bu eserinde bazı ilimler zikretmiş. Karı kocada arasında çok huzursuzluk oluyor, sıkıntı oluyor, tatsızlık oluyor, geçimsizlik oluyor. Şu ayet-i kerimeler efendim temiz bir kağıda yazılıyor. Bu ayet-i kerimelerin hepsi karı kocanın arasını ıslah için, amellerin ıslahı için, işlerin, hallerin düzeltilmesi için, ondan sonra sulh olması için, e, arasında soğukluk olan, düşmanlık olan kişilerin arasında meveddet, dostluk, sevgi ilkası için bu ayet-i kerimeler e, efendim okunuyor, yazılıyor, nasıl amel ediliyor? Kalpler Allah'ın tasarrufundadır, yedi kudretindedir. Birbirini sevmeyen iki kişiyi Allah isterse en çok seven kimseler yapar. Birbirini en çok seven kimseleri Allah dilerse birbirine en büyük düşman olan, nefret eden kimseler yapar. Onun için karı kocanın arasının sulhu, ıslahı hayırlıdır. Boşanmama, boşanmaya kadar giden süreçler olmaması için efendim birbirine taarruzlar, saldırılar, dayaklar, bağırmaklar, çağırmakların kaybolması için evde, ocakta, yuvada efendim eşlerin birbirine karşı muhabbetli, meveddetli olması için Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen bu ayeti kerimelerin hepsini buraya toplamış. Derginin sekseninci sayfasında dört satır, yani kısa puntoyla üç satırda toplanıyor. Bu ayet-i kerimelerle Allahu Teala hallerimizi düzeltecek, yuvalarımızı düzeltecek, kalplerimizi düzeltecek, karı koca arasını ıslah edecek, nüşuzları, serkeşlikleri, itaatsızlıkları, bağırıp çağırmaları sulha, meveddete, muhabbete döndürecek. Zaten Allah Teala her şeye kadir olduğunu beyan ediyor. Allah sizinle düşmanlarınızın arasında meveddet yaratabilir. Vallahu kadir, Allah her şeye gücü yetendir. Vallahu gafur rahim, bu zamana kadar yaptıklarınızı bağışlayandır. Bu ayet-i kerimenin sonunda zaten kudretine temas ediyor. Bu ayet-i kerimeler ve manaları ve nasıl tatbik edileceği, nasıl amel edileceği derginin en son sayfası sekseninci sayfada yazılmıştır. Allah yuvaları düzeltme niyetiyle amel edenleri muvaffak eylesin. Allah yuvaları, ocakları, karı kocaları birbirinden ayırmak için çalışan sahir, büyücü, kahin, falcı vesair kıskançların şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin.
Biz hayra çalışalım, sulhe çalışalım, ıslaha çalışalım. Çoluk çocuğun efendim zayi olmaması için eşler arasını bulmaya çalışalım. Bu hususta amel edelim, hizmet edelim, öğretelim, yazalım, insanlara neşredelim. Onlar da büyücülerin, falcıların kapılarından kurtulsunlar inşallah. Çünkü bütün millet ya büyücüye gidiyor ya falcıya gidiyor. Karım bana ne yaptı, o diyor, kocam bana ne yaptı, yok onu bana sevdir, yok onu bana saydır, bilmem ne. Bunlar da biliyorsunuz çok yanlış yanlış işler. Hem paraları gidiyor, hem sırları gidiyor, hem ondan sonra efendim çok pis pis büyüler yapıyorlar. Allah muhafaza, bazıları dinden çıkıyorlar. Bazıları kadının efendim adet halinin kanıyla ayet yazıyor, kafir oluyorlar. Bazıları bilmem pis pis necasetlerle Kur'an yazıyorlar. Çok büyük şirkler içeriyor bu iş. Onun için ulema, evliya buyurmuş, bu ayetleri okuyun, şu şekilde yazın, bunlarla amel edin, Allah'ın Kur'an'ı yeter size, ayetleri yeter size, itikat edin, bakın yuvanızda huzur olacak buyuruyor. Onun için biz size Kur'an'la tedavi yolunu, ayetlerle tedavi yolunu yazıyoruz. İmam Senusi Hazretleri'nin eserinden sayfa kırk dört ile kırk yedi arasında Mücerrebat-ı Senusiye'den bunu yazmışım. İmam Senusi akaid sahibidir. Ehl-i Sünnet itikadının da kitabının da yazarıdır. Allame-i Cihan'dır. Onun için sekseninci sayfada Lalegül dergisinde bu sayısında bunu bulabilirsiniz.